Közlenmiş mısırı. Bu benim közlenmiş mısırım.
Ne diyor amına koyayım? Üstüm başım taş benim. All eyes on me. Ba ba bo ba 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 pum ba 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 pum pum ba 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 all eyes on me. Oh my god. Oh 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 oh. Direkt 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 saldıracağım, direkt saldıracağım, direkt saldıracağım, direkt saldıracağım. Al al sonra al. Al sonra. Al. Sonunda al al, aldım mı? Okey. Gidiyorum. Hop. Tamam. Hop tamam. Gerizekalı düştü mü? Düşmüş aptal. Hop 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 hop. İşte bu, hadi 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 hadi, alacak buraları, alacak burayı, alacak burayı, alacak burayı, alacak burayı, alacak burayı, alacak burayı. Tamam tamam tamam. Şöyle gel gel gel, seni düşüreceğim ben. Gel gel lan, gel lan, gel lan. Gel. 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 Düşüreceğim oğlum seni. Lan düş. Ha düştü be. Kaç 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 kaç. Abi ya görmedi, gördü ya adam. Görmeseydi iyi olurdu. Şimdi şuradan biraz daha blok alacağım. Yardıracağım abi. Direkt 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 direkt. Nice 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 nice. Abi de kılıç falan alacağım ya. Al sonra blok da alacağım. Oy.
No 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 no. A a a a. Adamın elmas kılıcı mı var? <gasps> Lan. Beni görmedi değil mi o? Abi dalacağım ya. Embesil gibi dalacağım. Aa, düşüyorduk. Yardır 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 yardır. Hadi hadi hadi. Ananı ya. Ölürsem sıçtım. Olmadı ki bu. Aa! Dokuz'a geldi.
Kimin közlenmiş mısırı? Bu benim közlenmiş mısırım.
Bu Kürt ne diyor?